Evet, Aşıklar kartı. Ee, bu karttaki kişi kendini iyi bilmelidir. Bu kart e, evliliğin ve dengeli bir ilişkinin simgesidir. E, aslında tam bir sağlık kartı da diyebiliriz bu kart için. E, bu kart genel olarak e, <laughs> İkizler Burcu'na adanmıştır. Bu yüzden mantık ön plandadır. Dengeli ve uyumlu olduğunda e, şanslı sayılı, sayısı altıdır. Duygusal ve zihinsel görüşler e, kişiyi mutlu edebilir ya da mutlu eder. E, mutlu bir birliktelik kartı denebilir. Yani sorduğunuz eğer aşk ve sağlık ise bu kart size evet cevabını verecektir.